Sizi tanıyalım annesi olarak.
Ben
Niçin burayı tercih ettiniz? Neden geldiniz?
Ege'nin doğal taşlara çok büyük bir ilgisi var. Gece gündüz Murat Hocam'ın belgesellerini seyrediyor. Özellikle İnci belgeselini çok çok seviyor. Ona karne hediyesi olarak buraya getirdim. Söz vermiştim. Hocam da sağ olsun kırmadı bizi. Laboratuvarını bize açtı. Ege de şimdi dikkatle inceliyor ve evet.
Peki, turist rehberi olduğunuzu söylediniz. Artık bunu gezdiğinizde gem safarilerde yapacak mısınız? Katılacak mısınız böyle güzel şeylere?
Keşke, keşke talep olsa insanlardan da biz de gezdirsek, biz de bu konulara eğilsek. Çok çok isterim gerçekten.
İyi. Ege, memnun kaldın mı buraya gelmekle? He? Karne hediyesi olarak güzel mi? Arkadaşlarına da tavsiye edebilecek misin?
Başka arkadaşları da çağıralım mı veya kardeşini belki bir gün?
He? Bir gün belki sınıfla, böyle özel arkadaşlarınla da buraya gelip burada gerçekten doğal taşları, doğada çıkan güzel kristalleri görüp beğenebilirsin, alabilirsin değil mi Ege? Peki, hadi bakalım.
Biz Ege ile bir de Tabiat Tarihi Müzesi'ne gitmiştik. Değil mi Ege'cim?
Evet.
Ege Üniversitesi'nde. Orada en çok şeylerle ilgilendi, taşlarla ilgilendi zaten Ege.
Allah'ım ne kadar güzel işte.
Ama burada
Doğayı seven bir böyle genç bir gemoloğum böyle olması beni çok mutlu etti. İnşallah diğer gençlere de böyle güzellikler örnek olur.
sen de teşekkür